Santrafor alacağım dedin. Aldığın iki kişi kulübede ve tribünde oturuyor. Beşiktaş'ı kupadan elendirdin. Dünya kadar Samsunspor'un bile gerisinde kaldık şu anda. Yani öbür taraftan on bir Mayıs'ta Bankalar Birliği e, borcunu temizleyeceğiz. Bankalar Birliği'nden çıkacağız dedim. E benim param var, benim arkadaşlarımın da parası var dedi. Ne diyoruz, kodamanız dedi. E şimdi sen yine geldin bizden parayı istiyorsun. E Beşiktaşlıların da bir kısmı vereceğini vermiş, bir kısmı artık vermemiş. İnanmıyorlar ortama herhalde. Para kazanacaklarını da inanmıyorlar. Kulüpte doğru yere de gitmediğini inanıyorlar. Benim kanaatim bu. E o zaman sen gelip bize kırgınım diyorsun. Biz sana kırgınız. Sen iki bin on bir iki bin on iki yıllarında Almeida'yı kulübe aldınız. Bunun hmm. parasını fon ödeyecek dediniz bize. Fon ödeyecek dediniz. Siz gittiniz ama onun parasını fon ödemedi. Bizim bildiğimiz ve futbol lig belgelerinde var bu. Fon gitti. E, bize e, bizim sözleşmemizi ortaya çıkarttılar sonra. Meğerse satılamazsa fon ödedir denilen parayı iki nokta yedi milyon euro bir kulüp e, şey menajeri ödeyecekmiş Jorge Mendes'e. Siz şimdi bu iddialara cevap vermediniz. O parayı fon ödeyecek dediğiniz e, Almeida'nın bonservis parasını fon ödedi mi? Yoksa Beşiktaş kulübü mü ödedi?
Ödemedi mi?
Beşiktaş kulübü ödediyse siz gittikten sonra borcu bıraktınız Beşiktaş kulübüne, Beşiktaş'a ödettiniz. Buna hala sorduk kendilerine, cevap vermediler.